Marco, Marco adamım, acil yardıma ihtiyacım var.
Efendim?
Marco acil Grove Street'e gel adamım, tek başına, çabuk, çabuk. Çabuk adamım, çabuk koş amına koyayım.
Kızlar var.
İki kişi misiniz?
Çabuk Marco.
Geliyorum geliyorum. Yanında kızlar var ama.
Olsun olsun.
Sen ne yaptın amına koyayım?
Kanka kızlarla birlikte geliyormuş da. <clears throat> Daha hızlı gelsin diye yaptım. Şimdi Kardo bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim?
Biz soygun yapmak istiyoruz.
Aa yapın.
Yemin et lan. Valla. Allah'ını seversen. Valla bak. Doğru söyle lan. Yemin ederim.
Wow. Çok yardımcı oldun sen.
Bizi bilgilendirmen gerekiyor. Şu şekilde bilgi. Kız arkadaşım mı?
Ha evet.
Merhaba kardeşim. Hızlıca. Oğlum mal. Geri zekalı. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk.
Delikanlı mı oldunuz oğlum siz?
Oğlum sen ne anlatıyorsun lan?
Wow.
Ne çıkarıyorsunuz oğlum siz? Oğlum musunuz lan?
Beyler pozitif X'im açık, vuramayacağım beyler. Beyler vuramayacağım galiba. Beyler galiba vuramayacağım. Pozitif X'im açık.
Sakin ol.
Atla homie, atla.
Sıkmadım ha, benim GSR'ım tertemiz
Atla atla, bir kişi daha var. Atla lan.
Atla oğlum.
Lan atla lan.
Levye çekiyorsun. Lan gelsene amına koydumun arabasına.
Lan binsene lan.
La binsene.
Gözünün ferini sikeyim be. Lan
Nereye geçiyoruz? Ne yapıyoruz?
Soymayı da ihmal etmiyor aslan abi.
Tabii tabii. Ay bu adam mekanikmiş lan. Yemeğe ihtiyacı. Oy. Beyler adamın üstünden bir şey çıkmadı ya. Dur şöyle yapalım.
Bir de onu ya.
Dur şöyle yapalım dostum. Şu arkadaşı bir... Doktor bey siz galiba müdahale edemiyorsunuz.
Şuradan bir al bir daha.
Ama bana öyle sarılma Tony Bey.
Madem prenses olmak istiyorsun o zaman prenses gibi davran.
Paramı ben de 2500 lira.
Lan. Lan. Lan 5000 dolarımı da aldı. Lan ama hastaneye gitti. Lan hastaneye gitti, gel aldı. Yerellere aldırttı kendini.
Yoksa Şey mi oldu?
Aha. Aa, geldi, burada.
Şeyin yukarısına falan mı çıktı acaba?
Kaldır ellerini, kaldır ellerini.
Bir dakika dur.
Bizi...
Bir dakika dur.
Umut abi oyunu durdu.
Yetkili bizi izliyordu,
Adamların
falan mı gitti acaba? Ha, burada amına koyayım.
Oğlum bak insanların rolünü bozma, harbi sıçarım ağzına.
Bir arka
dostum bir uza buradan amına koyayım. Ne yapıyorsun sen burada?
Destek çağırırlarsa derim ama Ares'e diye.
Kardeşim.
Ah neredeyim ben ya?
Tony kardeşim şimdi.
Efendim dostum.
Şimdi o kadar insanın içerisinde bize racon kesmeye çalıştın.
Racon kesmiyorum. Delikanlı mı oldunuz oğlum siz? Ne çıkarıyorsunuz oğlum siz?
Ne kesiyorsun?
Dostum sen ne galugo yapma burada.
Sony kardeşim bak senin burada sözün geçmez. Haberin olsun.
Anlıyorum dostum.
Yani Mallarıma çökecek adamın amına korum.
Anlamıyor gibi ya.
Ne malı dostum?
Ya mesela yani biraz şey rollendim de kusura bakma. <clears throat> Şimdi Tony'cim az önce bana dedin ki ne anlatıyorsunuz lan, erkek misiniz siz, hatırlamıyorsan diye söylüyorum bu arada.
Ben öyle bir şey demedim. Delikanlı mı oldunuz oğlum siz?
Tamam hatırlamıyorsun büyük ihtimal.
Bu arkadaş üst perdeden konuştu.
Dostum perde ne?
Kardeşim Poezi'de perde var ya şarkısı.
Geç bile kaldım, inan tutundum.
Geliyoruz.
Keş! Maskesini aç Sony, teneffüs yapacağım. Hazırım evet. Senelerdir bu anı bekliyordum. Aç maskesini aç.
Hazırım hazırım evet.
Amına koyduklarım yıllardır bu anı bekliyorsunuz. Oğlum getirin parayı.
He, bak adama baksana.
Ölmemiş bu arada. Ölmemiş
Tamam gelin gidiyoruz abi bizi alalım.
Yo yo o can çekişiyor şu an. Can çekişiyor.
Can mı çekişiyor? Bir ilk yardım yapın o zaman.
Bacak vuruyor, bacak vuruyor.
Bacak vuruyor.
Shapi abi ilk yardım et.
Son kez herhalde 3 kulpu bir el bakıyor.
Bölgeden uzaklaşın bu arada. Bu şu an kalp masajıydı. Kalp masajıydı. Gördünüz.
Oo.
Gördünüz. Gördünüz.
Nasıl? Oha!
Oha.
Görüyorsunuz.
Evet, adam ölüyor.
Profesör Doktor
3 sezon doktorlar izledim ben ofiserim.
Adamda bize şu
Kanka sen niye kısık sesle konuşuyorsun? Bir sıkıntın mı var dostum? Söyle bakalım.
Evet oğlum bir saattir buna diyorum ki fısıldıyorsun amına koyayım.
Bir dakika bir bakacağım.
Şu an nasıl?
Konuş bakayım.
Şu an iyi mi? Şu an.
Konuş bakayım, konuş. Konuş bakayım. Konuş.
Normale döndün amına koyayım.
Konuş bakayım. Arkadaşlar ben U'da geçiyorum, buradan gelirsiniz. Konuş bakayım. Tamam U'da gelirsiniz siz beyler.
Kaçtık kaçtık, sıkıntı yok, kaçtık.
U'da gelirsiniz U'da. Oğlum bu nedir, hepinizin manitası var kardeşim ya. Alo.
Akşam bir
Evet bütün çocukları uyuttuktan sonra ben de seni kucağıma alacağım.
Çocuklar tabii. Hayır. Olmadı bak Shapi.
Oğlum sırtıma alacağım yani az önceki.
Varsın bu sektörde varsın. Hadi.